Kim yendi Zekeriya ha?
Kim olacak? Ben tabii. Yalnız bayağı zorladı beni hayta ya.
Aa, yok canım.
Oh, şöyle biraz uzanayım da dinleneyim ha.
Oo.
Şöyle uzanıp.
Hadi uzan.
Siz mangalı kurun, tamam mı? Salatayı yapın. Etleri de pişirin. Bir yerden de bir ödünç yedek rakı bulun. Sonra beni uyandırırsınız, tamam mı? Hadi bak.
Göle de yoğurt mayalayalım mı baba?
Niye kız? Yoğurt getirmediniz mi?
Getirdik getirdik, sen uyu hadi.
Sıdıka, babam uyudu mu?
Ha. Uyudu, ne olacak?
Hiç canım, yani öylesine sordum işte. Yok bir şey yani.
Bana bak. Öyle arabayı kaçırıp dolaşmayı falan planlıyorsan uyarayım. Anahtarı çevire çevirmez uyanır baba.
Ben biliyoruz kızım ya. Ben zaten arabanın iç aksamını inceleyeceğim canım. Sana ne? Senin işin gücün yok mu ya?
Arabanın iç aksamını inceleyecekmiş.
Tabii.
<laughs> Biliyoruz. Sırf belki babam arabayı kullandırtır diye geliyorsun bizimle pikniğe. Yoksa senin ne işin var burada?
Sana ne kızım ya? Ne için geliyorsam geliyorum. Senin hem işin gücün yok mu be? Ot yol, ondan sonra su taşı falan. Hadi kış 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 kış. <laughs>
Ay yavrusu ne olacak?
Teşekkür ederim. Siz de oynar mısınız?
Sıdıka. Sıdıka kızım.
<laughs> Sağ olun ama annem çağırıyor, gitmem lazım.
Tamam oldu.
Ne?
Ne yapıyorsun Sıdıka orada 2 saattir?
Ya frisbee geri verdim sadece.
Verme. Otur şuraya. Dizimin dibinden ayrılma.
İyi be, biz de dışarı çıkarıldık diye seviniyorduk. Bırakın da 2 santimetre küp oksijen alalım ya. Ne, kelimin üstünde biblo gibi oturalım diye mi geldik pikniğe? Ne olmuş çocukların kaçan frisbeesini geri verdiysem? Hemencecik ırzıma geçmedi ya çocuk.
Bak çocuk masucuktan ikide bir de bizim buraya doğru sallıyor elindeki zamazingoyu Sıdıka. Sen de habire geri atıyorsun. Hay anlamadım mı zannediyorsun ha? İşaretleştiniz siz aranızda. Baban görecek kız. Pikniği zehir edecek, kana bulayacak ortalığı. Kır dizini otur kilimin dibinde. Bakma o çocuklara doğru.
Kız anne, keşke perde de getirseydik ha.
Aa, ne perdesi kız?
Hayır, kır dizine otur önüne bak filan dedin ya. Perde getirseydik perdeyi örtleme imkanın da olurdu.
Beni sinirlendirme Sıdıka bak. Vallahi alırım arabanın brandasını, örterim üstüne. Akşama kadar öyle oturursun ha.
<laughs> Ya hey Allah'ım be. Ben piknik tüpü müyüm burada böyle kuka gibi dikeceğim anne ya? Bilseydim bumerang getirdim. Böyle atardım geri dönerdi. Tek başıma ırzıma bir şey olmadan hoplayıp zıplardım değil mi?
Ay bu merak ne kız?
Kamyon markası.
Dalga geçme anneyle. Kamyon ezesice karı da değil pabuç kadar.
Ya dalga geçmeyeyim de ne yapayım kız anne? Siz neden anlarsınız ki şu hayatta? Bahar geldi baksana doğa kıpır kıpır. Ben de kendi çapımda bir organizmayım yani. İçim kaynıyor. Hoplayıp zıplamak istiyorum. Hormon bu, salgı bezi bu. Baba baskısı falan dinlemiyor ki.
Bağır bağır Sıdıka. Yani baban duysa da salgı bezlerine benzin döküp bir yaksa kuduruk karı. Ay sanki biz genç olmadık ha? Sanki bizim hormonumuz falan yoktu. Bey babamızdan izinsiz hormon salgılayamazdık biz ya.
Salgı bezlerinizin kenarına iğne oyası da yapar mıydınız kız anne?
Püh! Terbiyesiz cadalos. Dalga geçme anneyle dedik değil mi sana Sıdıka? Gel şuraya gel. Tut şu etleri bakayım hadi. Baban şimdi uyanınca etler nerede diye cavcav eder.
Aman onun uyanacağı falan yok ki. Kıra geldi, vurdu kafayı yattı ayı. Bahar gelmiş onun neyine? Arada bir sıdıkayı havalandırıp büyük bir şişe rakı devirip kelle olacak ya. İş olsun diye pikniğe çıkıyor. İnşallah karınca yuvasının üstüne yatmıştır. <laughs> Tipik akrep.
Oo!
Yükseleni de ayı. Mangal başı mongolu.
Ne biçim konuşuyorsun Sıdıka babayla sen ha?
Gastır ya, korna takıldı. Ulan sussana be.
Ne oluyor lan? Ne bu gürültü ha? Lan Samim! Ne yaptın lan arabaya?
Vallahi ben bir şey yapmadım baba ya. Kendi kendine ötmeye başladı.
Bir şey yapmadım madem. Niye bağırıyor araba? Ulan 2 dakika sırtımızı dönsek hemen kurcalıyorsun ya. Bana bak, kaputu aç kaputu. Aç kaputu.
Kapatı kapatı.
Bir uyutmadınız insanı ya.
Sıdıka şuradan tabak ver çabuk, boş tabak hadi.
Saçmalama anne, daha pişmedi ki onlar ya.
Piştisi pişmedisi mi kaldı kız? Adam uyandı şimdi et diye tutturur. Artık çiğ mi yiyeceğiz. Hah.
Safiye ne oldu kız? Pişmedi mi hala bu etler? He?
Pişti anacığım pişti. Hah. Senin uyanmanı bekliyor.
Aa, getir bakayım şu rakıyı da bana ver.
Hadi bırak çocuğu bırak.
He.
Oldu.
Oh.
Aman Zekeriya az iç şu zıkkımı Allah aşkına ya. Araba kullanacaksın daha.
Ya Safiye karışma şu içtim Allah aşkına ya.
Samim tabağını getir.
Söyledik sana açık havada rakı dokunmaz diye. 120 bin senedir içiyorum ben bu zıkkımı ya.
Hadi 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 ye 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 hadi. Hah. Domates vereyim mi domates?
Oh.
Baba bir şey diyeceğim. O yemekten sonra arabayı biraz kullanayım mı? He? He, şurada gözünün önünden ayrılmam.
Olmaz. Sana araba maraba vermem. Sonra alışır gizli gizli alır götürürsün arabayı.
Hadi baba ya. Yarım saat kullansam yeter bana. Bir tek ileri geri gidip geleceğim he.
Olmaz dedik ya. Sana araba maraba vermem. Hem sen yeterince kurcaladın arabayı. Ama Sıdıka istesin ona veririm.
Bana mı?
Evet.
Ama ben araba kullanmasını bilmiyorum ki baba.
İyi ya işte öğretiriz. Yemek bitsin hemen başlayalım. Tamam mı?
Sen ciddi misin baba?
Niye olmayayım kız? Sen bu ailenin bir ferdi değil misin?
Aa, yetti ama illallah zırt pırt zırt pırt. Ulan patlatayım da siz bunu görürsünüz.
Patlat lan Safiye. Hı? Oy oy. Hı?
Teyze ne yapıyorsun ya? Teyze alabilir miyim?
Evladım burası aile yeri, tamam mı? Bak gördüğün gibi aileyiz. Aa, çek ipini,
Teyze kusura bakma,
Ver ver
çek ipini hadi.
pardon.
gitsinler hadi.
Ha.
Ne yaptınız ya?
Hadi oğlum hadi. Hadi. Sıdıka sen bırak kızım. Annenle Samim toplayıversin. Biz hemen başlayalım.
Tamam.
Öyle uzaktan görüldüğü gibi zor bir iş değil yavrum. Hem sen zeki bir kızsın. Hemen kaparsın işi. Hadi yavrum.
Hadi.
Yürü bakalım.
Samim. Samim.
Ne var anne ya?
Allah Allah, duymadın mı babanı? Hadi yardım et bakalım biraz. Hadi.
Aman anne ya. Başlatma babamdan şimdi. <laughs> Burada dalyan gibi oğlu varken gitti o sümüklü karıyı bindirdi arabaya zaten. Şeytan diyor bırak anayı babayı. Yerleşiyor ormana. Ne halleri varsa görsün.
Bağını ipekten bağla da sevdiğim bağla, bağla da sevdiğim bağla. Ben gurbete gidiyorum, ben gurbete gidiyorum. Ağla da sevdiğim ağla, ağla da sevdiğim ağla. Tiririlam, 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 tiririlam. La la lay la lay lay la, oh la la lay la lay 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 la la lay la lay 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 la la lay. Ne surat asıyorsun kız böyle ha? Buzdolabının dibinde 7 haftadır bekleyen dolmalık biber gibi. Surat, konuş bakayım bana. Salak şey.
Anne, doğduğum gün ebe haklarımı okumuştu biliyor musun? Hatırladığıma göre konuşmama hakkına sahibim.
Hı? Problem senin ebende zaten Sıdıka. Ha? Doğurturken malzeme çalmış malzeme. Ya aklım bir gidiyor bir geliyor çocuğum.
Yani git işine be ya. Git bir şey filan ör. Kupon mupon kes. Ay, rahat bırak beni ya.
Dalga geçme kız annenin gündelik hayatıyla. Bana bak, seni ağzını ortalık yerine Safiye ölçeğiyle böyle 7 şiddetinde bir patlatırım, görürsün gününü o zaman. Hı? Hadi bakalım şimdi cevap ver anne. Niçin surat asılıyor böyle? Hı? Konuş.
Anne sen başka bir gezegende yaşıyorsun da buraya taş örneği toplamaya mı geldin ha?
Astronot deme anneye Sıdıka.
Ya etrafında olup bitenleri görmüyor musun anne ya? Daha demincek televizyonda izledik. Ortalık çete kaynıyor. Gasp, hırsızlık, gırla. İnsanları vurup vurup otoyol kenarlarına atıyorlar ya.
Sana ne kız? Aa, sen mahallenin reha muhtarı mısın ha? Her nerede ne yaşanıyorsa karıya dert oluyor.
Ne yapalım? Bize kalıyor bu işler, tamam mı?
Politikacılar çocuk gibi birbirlerine küsüp bir araya gelemiyorlar ki.
İçime fenalık geldi yani Sıdıka. Ha? Ay eve negatif elektrik faturası gelecek kız. Azıcık olumlu ol, pozitif düşün ha. Ay habis ruhlu karı. Bana bak Sıdıka, sen böyle gençsin, güzelsin, sıhhatlisin ha? Yani el alemin derdi seni mi gerdi kız?
Yani sıhhat dediğin nedir ki ya? Bir tek başkalarının başına gelir zannediyorsun değil mi? Uzaklarda bir yerlerde deprem olur, birilerinin otobüsü devrilir, başkaları kör kurşunlara kurban gider. Ancak el alemin çocukları kör zindanlarda kaybolur değil mi? Ya anneciğim bak, bütün bunları kendi başına geliyormuş gibi düşünmezsen, susarsan sıra sana da gelir.
Ay bütün bunları sen düşünüyor olamazsın Sıdıka. Dış mihraklar karaoke dublaj yapıyor kız sana. Sıdıka.
Ne?
Bak yavrucuğum, bak çocuğum. Kız bu tabiatın şeysi kız. Hay defalarca kötü bir şey olacak, kötü bir şey olacak dersen sonunda olur Sıdıka. Farz-ı mehal bak 40 kere nezleyim nezle olacağım dersen 41.sine hapşırırsın kız. Çok yaşa, torunlarını okşa. <laughs> Sen de gör desene anneye kız.
Ha, bir kere mi diyeyim yoksa 40 kere mi söylemem gerekiyor anne?
<laughs> Sen bu 40 kere şeyle dalga geçiyorsun ama bu çok doğru bir şey he. <laughs>
Senin bu teorine göre anneciğim, bizim kuşun Sayın Alişen, Fenerbahçe'nin de aralıksız şampiyon olması gerekirdi şimdiye kadar.
Nasıl yani? Ne dedin sen kız?
<laughs> Abim öğretmiş, kuş durmadan Alişen başkan, Fenerbahçe şampiyon deyip duruyor bütün gün. Kaç 40 bin olmuştur şimdiye. <laughs>
Dalga geçme kız anneyle kaltak.
Kız anne, şu son söylediğin söz var ya, ya sen hep öyle dersin bana. Yani kendimi bildim bileli o lafı duyarım senden ha.
Yalan mı söylüyorsan bazen kaltaklaşıyorsun. Yani hak ediyorsun o kelimeyi.
Ama bir düşünsene kız anne, sen sürekli öyle deyip durduğuna göre bana ben çoktan o dediğinden olmuşumdur.
Ne?
Gerçi negatif bir imaj ama senin dediğin gibi ha? Tabiat kuralı. 40 kere deyince olur. Bu bakımdan ben şöyle bir dışarı çıkıp birkaç arkadaş bulayım kendime diyorum ha?
Ne diyorsun sen kız?
<laughs> Bak ne diyeceğim bebeğim. Haklısın aslında biliyor musun? Yani el alemin derdi beni mi gerdi? <laughs> Dünyaya bir kez geliyoruz değil mi? Tadını çıkarmak lazım. Tadılmamış şaraplar, uzak ülkeler, edilmemiş danslar. Her biri ayrı hoşlukta çeşit çeşit erkekler. <laughs> Hazlar, ilkbahar.
<laughs> Ay içime bir ferahlık geldi kız anne. Ay meğer ben çoktan o dediğinden olmuşum da haberim yokmuş. Ah, hayatımı yaşayacağım artık. Ay, global oldum artık ben. O sosyal şeylerden filan hiç umurumda değil. Ah.
Gel buraya. Sıdıka. Aç diyorum. Bak sen o 40 kere şeyini yanlış anladın Sıdıka. Ben sana doğrusunu söyleyeyim mi? Ha? Dinle. Baban seni gebertecek Sıdıka. Baban seni gebertecek.
Anne, ben daha görümce olmak için kendimi hazır hissetmiyorum.
Hı.
Mümkünse abime kız istemeye bensiz gidebilir misiniz? Ha?
Kız bana bak İbibik. Sen bir kere geleceksin bizimle. Ben 11 yaşımdayken görümce olmuştum Sıdıka. Korkulacak bir şey yok o kadar.
O zaman şartları bir daha konuşalım, tamam mı? <laughs> Gelin adayı kıza sadece uzaktan bakacağım.
Allah Allah niyeymiş kız?
Önceki tecrübelerimizden örneklerle Sıdıka git kızın kıçını çimdikle. Bakalım eti sıkı mı? Sıdıka espri yap gönder. Dişlerine bakacağım. Şeklindeki tekliflerinizi asla aklınızdan bile geçirmeyin değerli anneciğim.
Nasıl anlayacağız ne mal olduğunu? Hı?
Erkek tarafı olaraktan Lale'nin teşhis kliniğine yatırın kızı. <laughs> Orada şöyle bir hafta kalsın. Bir temiz her tarafına bakarlar. Eksiği gediği neyse ortaya çıkar. MR'ını çekerler, ruhuna, sinirine, kemiğine bakarlar. <laughs> Ama bu tabii kız tarafına da abimi ultrasona sokma hakkını verir. Vıdı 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 yani.
Çaçaran gel buraya.
Ya!
Kız bana...
Görümcenin çaçaron olanı makbuldür ama anne söyleyeyim. Bana bak, ben abimi ezdirtmem o kıza, tamam mı? Böyle kız bir yalnız bulursa abimi parmağında oynatır alimallah.
Kızın sicili temiz Sıdıka.
Ha.
Tabiatıyla bir ön araştırma yaptık. Yani yetiştirme tarzı olarak aynı senin gibi büyütülmüş.
Ha, ben ve milyonlarca Türk kızı gibi diyebilir miyiz peki anne?
Vallahi dizilerden sadece yalan rüzgarını seyrediyor kız. Yani dakikada bakayım 3 tane dolma dolduruyor. Gazeteden de böyle kuponları günlük olarak kesiyor.
Modeli buymuş diyorsun yani anne. İyiymiş vallahi. Peki otomatik yıkama programı var mıymış anne? Yoksa o daha sonra erkek tarafı tarafından mı yüklenecek?
Kız makyaj yapma anneye ne bu surat ha? Aptal. Bana bak, bu kız senin de işine yarayacak, tamam mı? Yani sen de ev işlerinde kızı kullanacaksın. Hay, aynı evde oturup aynı mikserden yumurta çırpacaksınız.
Niye? Arada sırada abim dövmek için beni yanında mı götürecek?
Hayır efendim. Onlar ev bulana kadar bizimle yaşayacaklar.
Eyvah. O zaman şartlarımı değiştiriyorum. IQ testi de yapılsın kıza.
Anne, hamamda mürekkep satarlar mı?
Allah Allah. Kız ne yapacaksın sen mürekkebi? Ha? Orada yazı yazılmaz ki, orada yıkanılır ve kız bakılır Sıdıka.
Hayır canım, mürekkep şey için. Ya, psikolojik roşa testi için. Bana bak kız anne.
Ha.
Bir seansta var ya, kızın bütün iç dünyasını anlarız.
Sana ne oluyor kız ha? Alt tarafı aynı evde oturacaksınız dedik Sıdıka ha? Böyle kızın iç dünyasına karışmalar, roja testi falan. Kızın eksiği gediği var mı sen ona bak. Gerisi abini ilgilendirir.
<laughs> Evet anne haklısın. Gerisi tabii abimi ilgilendirir. De sırf etine butuna bakarak da gelin alınmaz ki ya.
Başka neresine bakacaktık Sıdıka ha? Terbiyesiz!
Ya onu demiyorum. Ya diyelim ki Türkiye'nin Azerbaycan politikası konusunda anlaşmazlığa düştüler. Ya hayatı abimi zehir ederse?
Etmez.
Ya beyin olarak uyuşuyorlar mı ona bakmak lazım.
Yok.
Ne yani kızın beyni mi yok?
Hayır, o taraklarda bezi yok yani. Dünya politikasıyla da o kuartum... Ne o? Kuartum bilimi, fiziği ha.
Fiziği.
Onunla falan hiç ilgisi yok. Bilim adamı olarak bir tek Hatemileri tanıyor. Televizyondan ya. <laughs> Enayi miyim ben kız bu eve iki tane Sıdıka? Ha, araştırdım. Hiç sana benzerliği yok.
O taraklarda bezi olmayabilir de anne. Başka taraklarda bezi olabilir. <laughs> Bak, uyuşturucu bağımlısı olup böyle mutasip anneye babaya sahip bir sürü insan var ortalıklarda.
Sıdıka ne biçim konuşuyorsun kız sen? Ha? Bana bak, ağzını topla.
Dünya hali bu anne. Ya şizofren falansa, içinde böyle gizli kurye kız varsa?
Kız içinde nasıl, içinde ne olabilir kız? Nasıl bir şey?
Vallahi olabilir anne. Düşün, böyle şizofren falan da böyle çim diyerek anlaşılmaz ki. Ha?
Sıdıka, ne yaparız o zaman içinde bir şeyler varsa kız?
Ha?
Ha? Yani böyle ikinci, üçüncü kişilik kuma gelirse bir düşünsene. Ha?
Tek çözüm var anne.
Ne?
Hamama bir psikolog götüreceğiz.
Ne?
Vallahi. Ha bak bizim Nurcan teyzenin kızı Boğaziçi psikolojide okuduydu. Onu alalım yanımıza.
Evde mi kız ha? Ben bir bakayım şuradan.